Hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları için bu hafta en önemli destek noktalarımızdan birisi üç yüz yedi yirmi beş seviyesi. üç yüz yedi yirmi beş seviyesi üzerinde kalıcılık devam ettiği takdirde ilk önce üç yüz on dört yirmi beş seviyesine, daha sonra üç yüz on sekiz seviyesine ve üç yüz yirmi bir yirmi beş seviyesine kadar yükseliş eğilimi gösterebilir. üç yüz yirmi bir yirmi beşte satış baskısı yemezse ilk önce üç yüz yirmi üç yirmi beşi test edecek. Daha sonra üç yüz yirmi beş elli seviyesini test etmek isteyecektir. Yalnız üç yüz yirmi beş elli ve üç yüz yirmi üç yirmi beş seviyesi bölgesine dikkat edelim. Orada satış baskısı artabilir. Türk Hava Yolları üç yüz yedi yirmi beş seviyesinin altında kalması halinde ilk desteğimiz üç yüz beş yetmiş beş seviyesi, onun da altında üç yüz üç elli seviyesi bulunmakta. üç yüz üç elli seviyesinin kırılımı demek Türk Hava Yolları'nı ilk önce üç yüz elli noktasına, üç yüz elli noktasının kırılımında ise iki yüz doksan beş seviyelerine kadar geri getirecektir. Yani bu hafta üç yüz yedi yirmi beş seviyesini takip edelim. üç yüz yedi yirmi beş seviyesi üzerinde kaldığı sürece olumlu, üç yüz yedi yirmi beş seviyesi altında kalırsa da alttaki destekleri sırasıyla takip edelim.